Arkadaşlar merhaba. Sizler için seçtiğimiz güreş analiz videolarına bugün iki bin dört yılı Atina Yaz Olimpiyat Oyunları serbest stil yüz yirmi kilo bronz madalya müsabakası ile devam ediyoruz. Güreşçimiz kırmızı mayo izlediğiniz Aydın Polatçı, rakip ise Kazakistan'dan Marid Mutalimov. İki güreşçi de bronz madalyayı kazanmak istiyor ve çok kontrollü bir şekilde ikisi de ilk devreye başladı. O dönemde güreşler yine üçer dakikalık iki devre halinde yapılıyor arkadaşlar. Görüntülerin tamamı yok. Öncelikle bunu belirteyim. Büyük bir çoğunluğu var ama bazı bölümleri atlamak zorunda kalacağız ne yazık ki. Telif problemlerinden dolayı. Bakın ilk dakika oldukça hareketsiz ve sakin geçti. Puan yok iki güreşçi içinde. İki güreşçi de risk almak istemiyor. Bakın burada Kazakistanlı güreşçi çok hızlı bir şekilde tek daldı. Bastırdı. Ve bu bastırma oyunuyla bir puan aldı. bir sıfır öne geçti. Aydın Polatçı gerçekten bu dalma hareketini beklemiyordu. üç Haziran bin dokuz yüz yetmiş yedi Sivas doğumlu güreşçimiz. Onu hem minder güreşinden hem yağlı güreşten tanıyoruz. Defalarca ülkemizi temsil etti. İstiklal Marşımızı okuttu. bir dakika otuz sekiz saniye geride kaldı ilk devrede. Aydın Polatçı verdiği puandan sonra biraz daha hareketli bir oyun ortaya koyuyor. Bakın boyunduruktan yakaladı rakibini. Arkasına dolanmaya çalışıyor. Arkasına dolanarak bastırmak istiyor. Bastırabilirse puan alacak. Ama hakem güreşi durdurdu ve iki güreşçiyi uyardı. İlk devrenin ortalarını geride bıraktık. Aydın Polatçı'dan sert elenseler var. Rakibini yıpratabilmek için. İşte bakın yine sert bir elense vurdu. Hemen arkasına geçecek. Geçtiği an bastırıp puan almış sayılacak. Ama Kazakistanlı güreşçiden gerçekten çok güzel bir defans örneği geliyor. O da kazanmak istiyor madalyayı. Burada Kazakistanlı güreşçi tek daldı. Hemen arkasına dolanan Aydın Polatçı skoru bir bire getirdi arkadaşlar. Bastırma hareketiyle bir puan aldı ve mücadele bu şekilde devam edecek. Arkadaşlar mücadelenin ikinci yarısındayız. İlk devre bir bir bitti. Skorda bir değişiklik yok. Kazakistanlı güreşçiden bir dalma çabası. Aydın Polatçı boyundurukla karşılıyor. Boyunduruktan sonra tabii arkasına geçip bastırmak istiyor ama olmadı. Bu sefer bir kontra Kazakistanlı güreşçiden geldi.
Kıran kırana bir güreş gerçekten. İki güreşçi de çok güzel bir mücadele örneği ortaya koyuyor. Bakın burada oyun minderin dışına taştı. Hakem güreşi durdurdu ve ayakta devam edecek mücadele. dört dakika on beş saniyedeyiz. Yaklaşık bir buçuk dakikadan biraz daha fazla bir süre var güreşin bitmesi için. Kazakistanlı güreşçiden yine bir tek dalma. Bu tek dalmadan sonra hemen arkasına geçen Aydın Polatçı iki bir yaptı skoru. Bu skor bizi öne geçiriyor ama mücadeleyi kazanmamız için yeterli değil arkadaşlar. Bu sebeple puan arayışlarına devam edecek Aydın Polatçı. iki bin beş yılında Dünya Güreş Şampiyonu, bin dokuz yüz doksan sekiz ve iki bin dört yıllarında Avrupa Şampiyonu olmuş bir isim. Aydın Polatçı. Aynı zamanda yağlı güreşte de izliyoruz onu. iki bin beş yılında da yine Akdeniz oyunlarında kazanmış olduğu bir altın madalya var. Son bir dakika on saniye. iki bir öndeyiz. Tabii bu skor karşılaşmayı kazanmış olmamıza yetmiyor. Arkadaşlar karşılaşmanın normal süresinde son on saniye. İki güreşçi de mücadelenin bu bölümünün bu skorla bitmesine razı. Mücadele uzatma bölümüne gidiyor. iki bir skor üstünlüğü bizde olsa da uzatma bölümündeyiz. Şimdi burada kura çekiliyor. Kurayı Aydın Polatçı kazandı ve ilk salto bağlayan o olacak. Kurayı kazanırsanız rakibinize saltoyu ilk siz bağlıyorsunuz. Daha sonra rakip bağlıyor ve bir dakika içerisinde oyun yapmaya çalışıyorsunuz. Veya oyun yapamasanız da rakibin elini açmasını bekliyorsunuz. Eğer rakip eli açarsa, ki bakın burada rakip eli açtı. Aslına bakarsanız minder hakemi Kazakistanlı güreşçiye puanı verdi. Bu bölümü tekrar izleyeceğiz arkadaşlar. Minder hakemi Kazakistanlı güreşçiye puan verdi. Görmedi, yanlış gördü. Oysa ki Kazakistanlı güreşçi elini ilk açan güreşçiydi. Ve Aydın Polatçı salto bağlama pozisyonunda rakibinin elini açmasıyla beraber mücadeleyi kazandı ve bronz madalyanın sahibi oldu. Güreşçimize teşekkür ediyoruz.
Please support us and subscribing to the channel. And don't forget liking the videos and commenting. Thank you.